Şimdi bu çıkma teklifi yok ya, sizin yaş grubundaki kızlar çok dertli çıkma teklifi geri gelsin diye. Ne olduklarını bilmiyorlar. Hani geziyorlar, tozuyorlar, birçok duyguyu yaşıyorlar. Çok şeyi yaşıyorlar. Fakat hani ne o? Hani situationship mi? Sevgili mi? Adı yok. Bir anda bir de ayrılma da yokmuş.
Yok.
Direkt blokmuş, değil mi?
İşte ghosting,
Ha,
love bombing, gaslighting gibi bir sürü terim popüler oldu.
evet.
Ya bence şöyle bir şey oluyor. Bir şeylerden şikayet ediliyor. Sonra bunların farkına varılıyor. Sonra bunları ama erkekler herhalde yanlış algılıyor. <laughs> Sonra yanlış bir düzen oluşuyor. Sonra eski özleniyor.
O submarining değil mi?
Ya ben bilmiyorum bu kadar fazla terimi.
Şimdi şey, sen hiç ghosting yaptın mı? Ghostladın mı?
Çok öyle olduğumu söylüyorlar. Yani arkadaşlarıma da, ilişkimde de öyle olduğum söyleniyor.
Aslında güzel bir şey de bir taraftan, biliyor musun? Yani sana yapılmayınca iyi bir şey.
Bence de.
Karşı taraf daha da yükselir. Sen bir tur atarsın, tekrar geri gel.
Ha.
<laughs>
Ha. O anlamda şimdi niyet olarak çok iyi olmayabilir o. Hani
Hayır, sana yapılmayınca ondan diyorum.
evet.
Ama şey olarak da ghosting kötü bir şey ya. Ya bizim zamanımızda bu terimler yoktu tabii ki.
Yok.
Adam bir anda yok olurdu veya kadın bir anda yok olurdu. Eyvah ne oldu işte orada, hani bir takım küfürler şey yapardın arka adi madi falan filan derdin.
Her zaman vardı işte aslında.
Bunun sorunu ne derdin filan, böyle hani kendi kendine ağlardın ederdin. Bu hep vardı. Şimdi bunların hepsine bir isim takıldı.
Evet.
Aynen, fark sadece bu. Ama çıkma teklifi geri gelsin diye kızlar bana şey yapıyorlar yol.
Aynı ama aslında.
Sabah Hanım lütfen kampanya yapar mısınız, çıkma teklifi geri gelsin filan diye.